Mutlaka evinizde yapılması gereken belli başlı turşu tariflerini Samimi Mutfak farkıyla sizlerle paylaşacağız. Aynı zamanda da soğuk mutfak dersinde bu ders alan öğrenciler için de çok faydalı olacak olan teknikleri sizlerle paylaşacağız.
Let's go.
Bugün short videomuzda gül biberin nasıl bekletildiğini suda sizlere anlatmıştım. Bakın sudan bekletildikten sonra çıkarttığınızda biberin arka kısmını tutup çektiğiniz anda bu şekilde tertemiz ayrılabiliyor. Sonrasında güzel bir yıkamayla böyle pırıl pırıl ürünlerinizi elde edebiliyorsunuz. Çok fazla zamanınızı almadan hemen tarifin malzemelerini anlatarak bugünkü çalışmamıza başlayacağız. Öncelikle geçtiğimiz günlerde videoda anlattığım turşu suyum kenarda hazır. Aynı turşu suyuyla defalarca farklı farklı turşular yapabilirsiniz. Bu turşu suyunun tarifini de yine üstten bir yerden kartlara ekleyeceğim. Oradan nasıl yapıldığını öğrenebilirsiniz. Sonrasında yarım çay bardağı güzel bir kaliteli bir sirke. Bu sirkenin içerisinde hemen hemen iki tatlı kaşığı kadar da limon suyu. Çok acı biber, acı sevenler için yine bir tatlı kaşığı kadar ince doğranmış. iki tatlı kaşığı kadar sarımsak, iki tatlı kaşığı kadar tuz, kaya tuzu, kaliteli bir kaya tuzu bizim bugünkü işimizi görecektir. Yine bir litrelik bir kavanoza koyacağız arkadaşlar. Öncelikle kavanozumuzun altına biraz sarımsak, biraz da acı biber koyarak onların üzerine diğer biberlerimi yavaş yavaş ekliyorum. Şimdi kavanozumuzun altına bu acı biberle sarımsağın bir kısmını koydum. Hemen yanına nohutu göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Köyden getirdiğim üç beş adet nohut. Bu olmazsa olmaz değil ama isterseniz koymayabilirsiniz. Bunu da ekliyorum. Şimdi biberlerimi bunun üzerine şöyle havasını alarak, daha önce göstermiştim. Kıl biber de kullanıyorum ben burada. Bunlar daha acı olduğu için ve ben acı sevdiğim için bunları da kullanıyoruz. Bu arada arkadaşlar size vermiş olduğum bu turşu suyu tarifi diğer turşularda da kullanılabilir. Mutlaka bu tarifi izlememişseniz izlemeyi unutmayın. Mümkün olduğunca bunları biraz sıkışık doldurmakta fayda var. Ara katlara da şöyle kırmızı biberlerimizi, acı biberlerimizi şöyle sıkıştırarak, biraz şöyle bastırabiliyorsanız biraz bastırarak bunları güzel bir şekilde dolduruyorum arkadaşlar. Şöyle biraz bastırın. İçinin havasını almanızda fayda var.
A few moments later.
Şimdi turşumuzu ağzına kadar sıkıştıra sıkıştıra doldurduk. Elimde kalan son sarımsakları, acı biberleri bunun üzerine şöyle koyuyorum arkadaşlar. Sarımsak, acı biber, bunları isterseniz doğrayabilirsiniz. Çok daha güzel bir lezzetinin çıktığını düşünüyorum. Hemen bunun üzerine şöyle geliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar şeker ve bir buçuk tatlı kaşığı kadar da kaya tuzunu üzerinden şöyle ekliyorum.
Bunu şöyle bir sallayın. Bütün malzemeler ortalara doğru insin. Sirkemizi ve limon suyumuz. Bunun içinde çeyrek bardak da limon suyu var. Bunu da üzerinden şu şekilde ekliyorum. Son olarak da arkadaşlar bunun en üst kısmına bir tane baskı yapması için limon koyacağım. Şöyle biraz bastırıyorum. Ve bunların üzerinden gergi yapmanız için size de tavsiye ederim. Şu şekilde tahtaları keserek bunun üzerinden gergi yapacağım. Ve bunları yaptıktan sonra şu şekilde üzerine turşu suyunu ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi burada önemli bir noktayı göstermek istiyorum. Bakın bizim hazırladığımız bir litrelik turşu suyu böyle bir kavanozu iyi doldurduğunuzda sadece yarım litresini alabiliyor. Dolayısıyla arkadaşlar bunun ayarlamasını yaparken bunu iyi düşünmek lazım. Turşumuzu bu şekilde doldurduktan sonra üst kısmını bakın limonu koyduktan sonra böyle bir aparatla, yani bunu kendiniz normal tahta, güzel temizlenmiş bir tahtayı üzerine gergi halinde yaptığınızda bakın turşularınız hiçbir şekilde suyun üzerine çıkmayacaktır. Suyun üzerine çıkarsa turşu hava aldığı için bozulabilir. Ve gördüğünüz gibi harika bir gül biberi turşusu bugün de bu şekilde sizlerle birlikte oldu arkadaşlar. Son olarak iyi bir şekilde temizlettiğimiz, kaynar suda beklettiğimiz ve sonra tekrardan yıkadığımız kapağımızı bunun üzerine düzgün bir şekilde kapatıyorum. Şöyle bakıyorum, kapağın iyi kapanmış olduğundan emin oluyorum ve artık turşumuz hazır. Bu şekilde artık bekleyebiliriz. iki üç hafta içerisinde bu güzel gül biberi turşusu mis gibi harika bir şekilde olacaktır. Siz de bu elinizdeki turşu suyunu başka turşular için de kullanabilirsiniz. Onun kapağını da düzgün bir şekilde kapatıyorum ve bir başka turşu videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Umarız faydalı olmuştur arkadaşlar. Yine mümkün olduğunca sizler için faydalı bir içerik hazırlamaya çalıştım. Kanalımızı bu sene yüz bin abone yapabilirsek çok iyi olur. Hala abone olmayan arkadaşlarımız lütfen abone tuşuna basarsanız ve bizlere like atarsanız çok sevinirim. Önemli sorularınız varsa, turşularınızın bozulmasıyla ilgili problemler yaşıyorsanız ya da soru sormak istediğiniz herhangi bir konu varsa bunlarla ilgili bize yazabilirsiniz. Turşu yapımı aynı zamanda soğuk mutfak dersleri için de çok önemli bir konudur. Bu sebeple arkadaşlar sizlerle bol bol turşu videolarını Samimi Mutfak farkıyla paylaşacağız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere.
Videomuzun sonunda sizlerle bir resim paylaşmak istiyorum. Resmin sağ tarafına baktığınızda turşunun ilk kurulduğu günkü açık renkte yeşil renklerini rahatlıkla görebiliyorsunuz. Sol taraftaki turşularımız ise olgunlaşma süresini tamamlamış, ortalama on gün bir süreyle Fethiye, Marmaris, Muğla bölgesinde sıcak iklimlerde bu turşunun olgunlaşması mümkün olabilmektedir. Soğuk bölgelerde, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu bölgesinde ise üç hafta gibi süreyle, daha soğuk bölgelerde ise dört haftada rahatlıkla olgunlaşmasını sağlayabilmektedir. Tamamen probiyotik özelliklerde, hiçbir katkı maddesi olmayan, içinde limon tuzu gibi ilave katkı maddeleri içermeyen harika bir turşu tarifini sizlerle paylaştık.
Hemen bu resmin arkasında ise turşunun kısa bir videosunu yine sizlerle paylaşmış olacağım. Kendinize tekrardan iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle kanalımızı takip etmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Hadi eyvallah, görüşürüz.
Geçen hafta yapmış olduğumuz sarımsak turşusu tam bir probiyotik canavarıdır bu turşu. Bakın alt tarafında hafif beyazlıklar, hafif sarımsı bir yapı oluşmuş. Bu yukarıdaki biberlerden geliyor. Siz biberi çok fazla kullanmazsanız daha berrak bir turşu olabilir. Şu da bugünkü videomuzda yayınlayacağımız, henüz olmamış halini gösterdiğimiz gül biberi turşusu. Bakın harika oldu. Alt tarafında yine hafif bir bulanıklık vardır. Bu probiyotik, tam anlamıyla güzel bir probiyotik turşu olduğunu sizlere gösterir. İşte turşularımızın on gün içerisinde sıcak bir bölgede olduğumuz için biz Muğla, Fethiye, Marmaris bölgesinde bu çalışmalarımızı yaptığımız için sıcak bölgelerde on gün içinde bu turşuların olgunlaşması mümkündür arkadaşlar. Bu olgunlaşma seviyesinden sonra direkt buzdolabınıza koymanızda fayda vardır.